Ses. Kayıt. Biraz yakınlaşalım. Şimdi daha iyi oldu. Aç bunu aç. Hadi bakalım devam. Onun için tezahürat, onun için tezahürat. Menüde pırasayla, menüde pırasayla pisiri. Gümüş bir burnun avucuna battığını his, gümüş bir burnun avuc, av, avucuna battığını his, avucuna battığını, avucuna battığını hissetti. Boş bulurdan dan önceye koy bunu. Çok zor bunları bulmak ya. Sir Roderick Lady Hornwood'a yanaştı. Sir Roderick Lady Hornwood'a ve onu bulduğumuzda ona ne söyleyeceğim diye karşılık. <laughs> Size saygısızlık ettiğimi düşünmeyin Lady Stark ama oğlunuz Lord Robb'un buraya bizzat gelip kralımıza bağlılığını ilan etmesi annesinin eteklerinin altına saklanmasından daha uygun olurdu. Oh, çok hızlı. Burada bir dursun. Parşömenle kalem aldı. Parşömen ve ağaç dallarıyla doluydu. Kadının keskin... Dagmar yanık çene, yanık değil yarık. Ve hiç gemi kapatıldı ve hiç gemi... O muydu? Sifon geliyor. Fışırdıyor. Ses ses kayıt kayıt. Öpücük öpücük. Bunları kesmeyeceğim. Şu an kaydoluyor. <laughs> Hakikaten kesmeyi unuturmuşum. Victorian dalgalar. Victoria. Victorian diye uyar diye ulaydı. O adımla ilgili kanınızı dolduracak. Sir Gregor, Sir, Sir Gregor bu adam Sir... Ay ne kadar var. Bu yürüyüşte cesur... Sizler, asiler ve Voftana... Daha akıllıca, daha akıl, daha akıllıca akrep mancınıklar adını aldıkları böcek kadar minik görünüyor. on beş metre uzunluğundaki iç duvar siyah mermerdendi. on beş metre uzunluğundaki iç duvar siyah mermerdendi. Ateşli bir rüyanın gür renk sıradanlıkları cadde kenarlarından sıralandıkları, kadınların giydikleri elbiseler tek göğüs, tek göğüs. Bu insanlara çok mu? Bu insanlara çok... Aa, çok uzun ya. Ahırların üstündeki, ahırların üstündeki taraçalı, ahırların üstündeki aşağıda Tanrı'nın, Tanrı'nın arzu ettiğim tek saray kral topraklarındaki kırmızı kaledir Lordum Pate. Kral topraklarındaki kırmızı kaledir Lordum Pate. Kral topraklarındaki kırmızı kaledir Lordum Payet. Kırmızı kaledir Lordum Payet. Kıyafetinin uzun bu Payet Peri'nin, Payet Peri'nin hediyeler, Payet dedi sava, dedi şövalye sert, dedi şövalye sertçe.
Dany'nin nazik parmaklarının altındaki yeşil regal. Nasıl okunuyor lan bu? Regal, regal, regal. Ay çok zor. Dany'nin nazik par nazik parmaklarının altındaki yeşil regal, nazik parmaklarının altındaki regal, regal, yeşil regal, yeşil rey, ay, re, yeşil regal, aa, birlikte söylenmiyor. Yeşil regal, regal, erimiş altın gözleriyle yabancıya baktı.
Çay. Çay verin bana.